その手がかりを求めていたが。
Merhaba, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Biliyorum çok fazla karakter ve inceleme isteğiniz var ama bu sefer birazcık inisiyatif kullanıp kendi isteğim ve açıkçası totalde de bir animeyi inceleyebileceğimiz bir videoya başlıyoruz. Konumuz Sasuke karakteri, felsefesi ve devrim isteği. Ama bir yandan da Naruto animesinin aslında bazı karakterleri ne kadar harcayan bir anime olduğunu ortaya koyacağız. Tabii ki videomuz Naruto ve Naruto Shippuden, ayrıca Boruto animesinden de spoilerlar içerecek. Videoya başlamadan videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız ve yorum yaparsanız çok memnun kalırım.
Sizi seviyorum, sizi seviyorum.
Önce Sasuke'nin bu devrimi neden istediğini inceleyelim. Yani karakterin background'una bakalım. Sasuke animenin ilk başlarında aşırı cool, böyle havalı çocuk modunda ve tıpkı Naruto gibi hiçbir arkadaşı yok. Ama bunun bir sebebi var. Çünkü Sasuke'nin ailesi ve tüm akrabaları abisi tarafından Sasuke'nin gözleri önünde vahşice öldürülüyor. Abisi dışında yaşayan hiçbir akrabası yok ve abisi de tabii ki bu olaylardan sonra köyden kaçıyor. Karakter hakkında bunu bilmemiz yani bir yandan ona acımamıza yol açsa da Sasuke daha fazlasını isteyen bir rolde animede. Öğretmenleri öğrencilerine, öğretmenleri yani Kakashi, öğrencilerine hayallerinin ne olduğunu sorduğunda Sasuke sadece abisini öldürmek istediğini ve intikam almak istediğini söylüyor. İşte bence Sasuke'nin devrimini tetikleyen şey bu. Yani intikam. Sasuke ne olursa olsun intikamını almayı planlıyor ve bunun için de her şeyi göze alıyor. Hatta Shippuden'in bir bölümünde şöyle diyordu Sasuke: "Şimdi anlıyorum. Şeytanın meyvesini almam gerekse bile güç kazanmalıyım. Çünkü ben bir intikamcıyım" diyor. Ya da örneğin Chunin sınavında Orochimaru onu ısırdığında hani boğazını ısırıyordu. Sasuke ilk bu güçten korkuyor ve kullanmak istemiyor. Lakin daha sonrasında bu gücün kendisini daha güçlü yaptığını ve bu güç sayesinde durdurulamaz bir seviyeye geldiğini fark ettiğinde bu güçle birlikte hiç tereddüt etmeden bile köyü terk ediyor. Çünkü Orochimaru'nun gücünün onu daha güçlü yaptığının farkında ve Orochimaru'nun yanına giderse daha da fazlasını alacağını biliyor. Ya tabii ki intikam konseptini Sasuke üzerinden konuşacak olursak Sharingan'dan konuşmadan olmaz. Sharingan gözü Sasuke'nin klanı olan Uchiha'lara özgü bir göz tekniği ve bu teknik sayesinde Uchiha'lar rakiplerini kopyalamak, Susanoo gibi mitolojik tanrıları çağırmak gibi birçok güçlü ve değişik tekniği kullanabiliyorlar. Ama bu Sharingan'ınızı ilerletmek istiyorsanız hani işte Sharingan var, sonra Mangekyo Sharingan var falan, acı çekmeniz gerekiyor. Yani sevdiğiniz insanların ya da Sevdiğiniz bir şeyleri kaybetmeniz gerekiyor ve bunlara direkt şahit olmanız gerekiyor. Ve yani açıkçası Sasuke bunları yaşamış bir birey olarak tabii ki de en üst düzey Sharingan'a sahip oluyor. Ya hatta son Boruto animesinde o kadar ilerliyor ki ya göz tekniği sayesinde ışınlanabiliyor falan, yani o derece düşün. Adam acıdan dağlara delmiş yani o derece. Her neyse, şimdi Sasuke karakterinin geçmişinden bahsettiysek artık neymiş bu Sasuke'nin devrimi diyelim. Animenin ortalarında artık Sasuke nihai hedefi olan abisini öldürme planını gerçekleştiriyor. Ama abisi ölürken Sasuke'ye gülerek tepki veriyor ve sevecen bir şekilde yaklaşıyor. Bu da Sasuke'nin kafasında bir sürü yeni soru doğuruyor. Hikayenin ilerlerinde yaşayan başka bir Uchiha daha olduğunu öğreniyoruz. Ve bu Uchiha da tüm dünyadaki sistemi yok etmek isteyen bir organizasyon olan Akatsuki'nin başındaki isim. Ve bu da Obito. Obito Sasuke'ye tüm gerçeği anlatıyor. Aslında tüm ailenin katledildiği gün Itachi'ye yardım edenin kendisi olduğunu ama Itachi'nin bunu isteyerek değil de köyün yöneticilerinin isteği olduğunu ve eğer Itachi bunu yapmazsa tüm Uchiha'ların öldürüleceğini söylüyor. Yani Itachi sadece bir Uchiha'yı yaşaması için tüm ailesini öldürüyor. Tabii ki bu kişi de Sasuke. Itachi bu görevi kabul ediyor çünkü en azından herkes öleceğine çok sevdiği kardeşinin yaşamasını istiyor. Bunu öğrendikten sonra Sasuke tabii tüm gerçekliği yerle bir oluyor doğal olarak. Ve bunu öğrendikten sonra birçok kez terör estiriyor ortalıkta, gidiyor ona saldırıyor, buna saldırıyor falan. Ve Sasuke'yi tüm anime boyunca bir intikamcı olarak izliyoruz. En başından abisinin ölümüne kadar abisini öldürmenin ve intikam almanın peşinden koşuyor. Ama daha sonrasında ve bence öfkesini ve gücünü daha doğru bir hedefe yöneltiyor. Yani hedefini sistem olarak belirliyor. Sasuke artık tüm sistemi, tüm yöneticileri falan her şeyi öldürmeyi planlıyor ve bu sistemi tekrar baştan başlatmayı planlıyor. Aslında bu çok olası ve doğal bir amaç. Çünkü Sasuke yani bu sistemin kendisi yüzünden bütün ailesini ve abisini kaybetmiş ve bunu da tabii ki de yok etmek istiyor. Politikayı yok etmek istiyor. Sasuke bu yolda her şey mübah diyor ve her şeyi yapıyor. Gördüğü herkese saldırıyor ve yanında sadece abisinin desteğini görüyor. Bu yolda yanında olan herkes onu bir nevi araç gibi kullanıyor. Orochimaru ondan Sharingan almaya çalışıyor. Obito öfkesini düşmanlara saldırtmak için kullanıyor. Ama abisi sadece onu olduğu gibi seviyor. O olduğu için seviyor hatta. Sasuke ayrıca daha da güçlenmek için abisinin gözlerini kullanıyor ve kendisinin güçlerini onun güçleriyle birleştiriyor. Aslında bu da metaforik olarak ikisinin artık bir arada olduğunu gösteriyor bence. Şimdi gelelim hem Sasuke'nin devrimi hem de Naruto animesinin karakterleri hakkında konuşmaya. Yani Sasuke karakteri genel olarak saçma sapan ergenimsi tavırları olduğu ve sadece birilerini öldürmenin peşinde koştuğu için çok eleştiriliyor. Ama bana sorarsanız hikayede en insansı ve en kendimizle özdeşleştirebileceğimiz karakter Sasuke karakteri. Mesela ilk olarak Naruto karakterine bakalım. Naruto karakteri o kadar iyimser bir karakter ki artık bir yerlerde bence gerçekliğini kaybediyor. Yani tamam ya kardeşim, dünyadaki en iyi insan sensin. Tamam, herkesi sen kurtaracaksın. Hayır, bir de animede muazzam ince detaylarla yazılmış onlarca anti-villain var. Ama hepsi Naruto'nun ne kadar iyi bir insan olduğunu göstermek için kendi felsefelerini, kendi ideallerini bırakıp aa evet ya Naruto diyorsa doğrudur deyip onlarca bölümdür planladıkları her şeyi bir kenara bırakıp Hadi ben artık kötü değilim ya kardeşim. Naruto hepimizi kurtar falan diyor. Ya misal Nagato. Ya bakın gerçekten gördüğüm, izlediğim en iyi anime karakterlerinden birisiydi bence Nagato. Hem Pain hem Nagato kişiliği, yani ikisi de. İkisi de aşırı cool, hayattan istedikleri şeyler makul, çok kötü bir çocukluk geçirmişler ve en önemlisi ne olursa olsun ideallerinin peşindeler. Yani yanlış da olsa doğru da olsa onun peşinden koşuyorlar. Ama ne oluyor? Nagato bir yerde Naruto ile konuşuyor ve dediği şey şu. Aa bizim hocalarımız aynıymış ya. Sen benim yapamadıklarımı yaparsın Naruto diyor ve gidiyor. Kendini feda ediyor. Tamam, ben de anlıyorum. Bu animenin vermek istediği mesaj herkesin içinde aslında iyilik vardır. İsterse herkes ne kadar kötü bir şey yapmış olursa olsun bir yerde tekrar iyi olabilir. Ama abicim yani bu kadar da olmaz ya. Ya bence olmaz. İşte bu noktada bence bizim en çok bağ kurabileceğimiz karakter Sasuke karakteri. Yani onun da son hali saçma sapan bir şey ama Sasuke'nin kolu koptuktan sonraki halini varsaymıyoruz diye. Anime boyunca Sasuke hiçbir zaman Naruto'nun hadi gel Sasuke beraber istediğimiz dünyayı yapalım kardeşim biz her şeyi yaparız falan palavralarına inanmıyor. Çünkü farkında ki gerçek dünya böyle işlemiyor. Bu dünya sadece beyazdan ibaret değil. Bu dünyada siyahlar da var, griler de var. Hatta Sasuke karakteri tamamen griden oluşmak. Ya hatta görüntüsü bile, kıyafeti bile griden oluşmak. Belki de insanlığın kurtarılması için tek yol bu sistemin yıkılıp tekrar yapılması. Çünkü birçok örnek bunu gösteriyor. Ya örnek olarak Nagato karakterine bakalım yine tekrar. Nagato çocukken tüm köyü köyden yararlanmak isteyen güçlü bir ninja tarafından sömürülmüş. Nagato'nun ve arkadaşlarının ailesi bu ninja tarafından öldürülmüş. Nagato da zaten bu tiranlığa son vermek için Akatsuki denen direniş grubunu kuruyor. Şimdi Nagato bir anda 180 derece değişip ben artık iyiyim, bu dünya, bu sistem, her şey kurtarılabilir derse ya bu bana değil mantıklı düşünen herkese saçma gelir. Sasuke de zaten bu tuzağa düşmeyen tek karakter olduğu için ben gibi insanlar Sasuke'yi mantıklı buluyor. Ha günün sonunda ne oldu? Naruto Sasuke'yi yendi ve Sasuke de saçma sapan Naruto'nun yanında çalışan bir elemana dönüştü. Ama yani anime olduğu için başka ne beklenebilirdi? Neyse. Bence bana sorarsanız bu animenin mantıklı bir anime olması için her şeyin değişmesi lazım. Ve Naruto karakterinin bile kötü bir adam olduğu evrende geçmesi lazım. Zira Naruto da kendi felsefesine içi boş bir şekilde ben herkesi kurtaracağım, ben dünyadaki en iyi insanım falan devam ediyor ve bu açıkçası izlemeyi aşırı zorlaştırıyor. Evet, Naruto'nun 1 milyon bölümünü izledikten sonra Naruto izlemek zordu dediğimize göre bu videoyu bitirebiliriz. Yani dediğim gibi bir kapanış bölümü yaparsam Sasuke'nin bu dünyanın tamamen değişmesi gerektiğine dair bir felsefesi var. Bir devrim amacı var. Ve bu bence anime için çok iyi. Animenin kurgulandığı şey noktada çok iyi. Ve bunun böyle devam etmesi gerekiyordu ama tabii ki de niye Naruto animesinin bence üst düzey bir anime olmadığını gösteren en önemli şeylerden birisi de ne Sasuke'nin, ne Nagato'nun, ne Obito'nun, ne Madara'nın hiçbirinin felsefelerini tamamlayamamış olmaları. Ve günün sonunda saçma sapan bir şekilde Naruto'ya ya da işte Madara mesela Hashirama'ya diyordu. Evet ya haklıymışsınız. İyilik ne güzel şeymiş falan. Sanki böyle dünya her zaman pembeymiş, her zaman beyazmış gibi lanse etmeleri bu animeyi hiçbir zaman üst klasman bir anime yapamadı. Yapamıyor bence.
Veya hadi böyle gösterebilirsin bunu ama en azından bunu çok güzel bir şekilde anlatırsın ki bize geçer. Ama geçmiyor çünkü bir anda ve saçma sapan bir şekilde değişiyor karakterler. İşte Sasuke de bu saçmalığa açıkçası böyle 800 bölüm falan direndiği için bence çok makul bir karakter. Neyse, bu video bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Son olarak Türkiye'de kadınların öldürülmediği günlere.